Örgütümüzle birlikte Amasra'dayız. Hepinizin bildiği gibi on dört Ekim'de yaşamış olduğumuz faciayla, facia sonrasında Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla derhal örgütümüz buraya geldi ve e, Genel Başkanımız, bizler, Genel Başkan Yardımcılarımız, Grup Başkan Vekillerimiz, Milletvekilimiz, örgütümüz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hep bir arada burada acılı ailelerle dayanışmaya çalıştık. Biraz olsun onların kederlerine ortak olmaya çalıştık. Bugün de gene Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak Kadın Kolları Genel Sekreterimizle, Kadın Kolları M Y K üyelerimizle, örgütümüzle ve Bartın İl Kadın Kollarımız, ilçe Kadın Kolu Başkanlarımız, belediye meclis üyelerimizle hep birlikte yeniden tek tek aileleri ziyaret edeceğiz ve onların acılarını paylaşmaya çalışacağız. Biliyoruz ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Biliyoruz ki bu hayatlar hiçbir zaman için aileler için eskisi gibi olmayacak. Biliyoruz ki ailelerin yangınları, evlerine düşen ateş hiçbir zaman sönmeyecek. Ama biraz olsun dayanışmayla onların yüreklerini soğutmak için bugün buradayız. Dolayısıyla tek tek bu ziyaretleri yapacağız ve bundan sonraki süreçte de, yani ailelerin verdiği adalet mücadelesi sürecinde de onların her daim yanlarında olacağız. Değil elimizi, gövdemizi taşın altına sokmaya kararlıyız. Yeter ki adalet tecelli etsin diyoruz. Değerli basın mensupları, A K P iktidarının politikaları nedeniyle ülkemiz, üzülerek ve utanarak söylüyorum, bir işçi mezarlığına dönüşmüş durumda. Ve sırf A K P döneminde bin dokuz yüz seksen dokuz maden emekçisi iş cinayetlerinde yaşamını kaybetti. iki bin bir yılında, iki bin iki yılında maden işçisi cinayeti on bir iken iki bin yirmi iki yılında can kaybı doksan yediye ulaştı. İSİG Meclisi'nin yayınlamış olduğu verilere göre dediğim gibi ne yazık ki iş cinayetleri her geçen gün daha da artarak devam ediyor. Soma, Ermenek, Karadon, Küre, Mustafa Kemal Paşa, Gediz, Dursun Bey, Şirvan, Çöllolar, Aşkale, Kozlu maden faciaları A K P'li yıllarda yaşadığımız toplu iş cinayetlerinden bazıları. Yıllar içinde madenci ölümleri hızla artarken A K P ne mi yaptı değerli arkadaşlar? A K P maden emekçilerinin canına kasteden uygulamaları aynen devam ettirdi. Daha fazla para kazanma ve üretim hırsıyla hareket eden yandaş patronlara yol vermeyi sürdürdü.
Maden üretimi teknik bilgi ve altyapı olarak yetersiz ve kadroları liyakatsız olan şirketlere bırakıldı. Özelleştirmelerin önü açıldı, taşeronlaştırma hızla arttırıldı, rödovans sistemi uygulandı, madenciler örgütsüzleştirildi, daha da fenası sendikaların içi boşaltıldı. Sarı sendikalar ortaya çıktı. Çalışma sisteminde kölelik yeniden uygulamaya konuldu adeta ve kamu madenciliği yok edildi. Bütün bu uygulamalar neticesinde kara elmasın karası maden emekçilerine, elması ise patronlara düştü. Maden emekçilerine ölümler reva görüldü. Yetti mi? Hayır. Ölümlerin ardından ciğeri yanan aileler için adalet de tecelli etmedi. Savcılar, hakimler değiştirildi, üst perdeden mesajlar verildi. Dolayısıyla çıkacak olan kararlar adeta yargıya bir e, hükmedilerek, yargıya nasıl karar vermeleri gerektiği yönünde direktif vererek e, adil olmayan kararlar çıktı mahkemelerden. iki bin dokuz yılında Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde maden ocağında gerçekleşen grizu patlamasında on dokuz maden işçimizi yitirdik. Yargılamada maden ocağı sahibi Nurullah Ercan ile yönetim kurulu üyeleri Orhan Latif Ercan ve Kazım Karataş beş yıl hapis cezası ile ödüllendirildi. Yani on dokuz canın bedeli sadece beş yılmış. iki bin on yılında Zonguldak Karadon ilçesinde otuz maden işçimizi yitirdik. Faciadan dört yıl sonra üç Türkiye Taş Kömürü Kurumu yöneticisinin de aralarında bulunduğu beş sanık beş ile on yıl arasında değişen hapis cezalarıyla ödüllendirildi. otuz can için sadece beş yıl bedel ödendi. iki bin on üç yılında Zonguldak Kozlu'da sekiz maden emekçimiz katledildi. Facianın faili çok tanıdık, Kazım Eroğlu. Sadece dört yıl ceza aldı Kazım Eroğlu ve o ceza sonrasında para cezasına dönüştürüldü. Yetmedi, yirmi dört ay taksite bağlandı. Yetmedi, Kazım Eroğlu daha ailelere tazminatlarını ödemeden T T K Genel Müdürlüğü'ne terfi ettirilerek ödüllendirildi. İşte aynı Kazım Eroğlu şimdi Amasra faciasının da baş sorumlularından birisi. iki bin on dört yılında Soma'da yaşayan katli, yaşanan katliamdaki süreçleri hepiniz biliyorsunuz ama bir hatırlatma yapmak gerekirse üç yüz bir maden emekçimizi yitirdiğimiz bu kazadaki Kazadan sonraki yargılama sonucunda Yargıtay Dairesi patron Can Gürkan'ın olası kasıt suçundan yüzlerce yıl hapis cezasına karar verdi. Karar aylarca yerel mahkemeye gönderilmedi. İktidar tabii gene devreye girdi, alışıldık senaryo ve Yargıtay Dairesi'nin beş üyesinden üçü değiştirildi. Bürokrat kökenli üyeler atandı. Atamaların ardından karar değiştirildi ve suç bilinçli taksire çevrildi ve patron Can Gürkan adeta aklandı. Ne mi oldu? Her madencimiz, yitirdiğimiz her canımız için beş gün hapis cezası aldı. Pardon, sekiz gün hapis cezası aldı. Yani inanılır gibi değil ama böyle. Hukuksuzluklar saymakla bitmiyor değerli arkadaşlar. Bir başka vaka hepimizin çok net zihinlerinde yer etmiş olan iktidar temsilcisi Yusuf Yerkel Soma katliamı sonrasında bir madenci yakınını tekmeledi ve Yusuf Yerkel'in ayacığı incinmiş. Gitti darp raporu aldı, yedi günlük darp raporu aldı ve tekmelenen maden emekçimiz on ay ceza aldı, on ay hapis cezası aldı. Yerkel tabii terfi ettirildi. Hem Yerkel hem eşi. Son olarak kendisi Frankfurt Başkonsolosluğu'nda ticaret ateşesi olarak atandı. Değerli basın emekçileri, bizim ciğerimiz yanıyor. Erdoğan çıkmış, biz kader planına inanmış insanlarız diyor. Hangi kader planından bahsediyorsunuz? Ne kaderi ne planı? Burada olsa olsa ölen ölür, kalan sağlar bizimdir planı var olabilir. Neden bizi kıskandığını iddia eden ülkelerde bu tip katliamlar yaşanmıyor? Elbette yaşanmasın, oralarda da yaşanmasın da hani o ülkeler bizi kıskanıyor ya, niye onlarda böyle ölümler olmuyor da bunlar hep Türkiye'de oluyor? Elbette uyarılar dikkate alınsaydı, sorumlular cezalandırılsaydı biz bugün Amasra'da bu faciayı, bu felaketi, bu katliamı yaşamamış olacaktık. Çalıştırılan işçi sayısının yetersizliği, malzemelerdeki eksiklikler, sistemlerin gözden geçirilmemesi, ocak kotasının eksi üç yüze indiği durumlarda eğer önlemler alınmazsa grizu patlama riskinin olduğu uyarılarına kulak tıkayanlar kırk bir canımızı aramızdan aldı. kırk bir can hayattan koparıldı. İktidar zihniyeti yirmi dört saati bile bulmadan kırk bir cansız bedene ulaşmakla övüne dursun. Biz bu yaşananlardan insanlık adına utanç duyuyoruz, utanç.
Acılarımız bu kadar tazeyken T T K'nın çıkarılan madenler için torbalama ihalesi açtığı ortaya çıktı. Elbette partimiz bunu en güçlü şekilde mecliste dile getirdi ve bu sayede ihale şu anda iptal edildi. Ama sırf bu bile A K P iktidarının ne kadar duyarsız, ne kadar vicdansız, insan hayatına ne kadar değersiz baktığını bir kez daha hepimize gösteriyor. İşsizlik var diyene nankörlük etme diyen, şöyle ananı da al git diyen zihniyetten zaten başka ne bekleyebilirdik ki? İstifa yok, etkin bir soruşturma yok, görevden alınan bir bürokrat bile yok. Yani birileri için hayat aynen devam ediyor, hiçbir şey olmamış gibi. Olan kırk bir cana oldu, o canların ailelerine oldu. O işçiler sırf A K P'nin yandaşları daha çok kazansınlar diye öldüler. Ölen öldüğüyle kalıyor. İki gün önce arkadaşlarımızla birlikte Soma'daydık. Orada da maden şehidi aileleriyle bir araya geldik ve şehit ailelerinin ne kadar öfkeli olduğunu gördük. İsyandaydılar. Haklı bir isyandı. Diyorlar ki acılarımızı parayla telafi etmeye çalışıyorlar. Al parayı sus demeye çalışıyorlar. Biz para değil adalet istiyoruz dedi aileler. Adalet. Şimdi aynı adaletsizlikler Amasra faciasında da olmasın diye biz tüm süreçlerde, bu süreçlerde de ailelerin yanında elbette olacağız dediğim gibi. İşçi sağlığı ve iş güvenliğinden uzak koşullarda ve uzun saatler çalışılan maden emekçileri bu ülkede evlerinden çıkarken aileleriyle helalleşiyor ya. Yani helalleşerek ayrılıyor. Akşam eve döner miyim bilmiyorum, hakkınızı helal edin diyor. Bu dünyanın neresinde var böyle bir çalışma düzeni? İşe mi gidiyor, ölüme mi belli değil. Biz yıllarca patrondan maaş alan denetçi olmaz dedik. Bu işçi sağlığı ve iş güvenliği denetçisiyle patron arasındaki ilişkiyi böyle kurmayın dedik. Bir ulusal işçi sağlığı ve iş güvenliği fonu kurulsun. Bu denetimi yapan kişilerin ücretleri oradan ödensin. Bu amir çalışan ilişkisi ortadan kaldırılsın dedik ama tabii dinlemediler. Soma faciası sonrasında sedyeye çıkmadan önce ya çizmelerimle çiz-, sedyeyi kirletir miyim duyarlılığında olan madenciyi de Ermenek faciası sonrasında evladını yitirip yırtık lastik ayakkabılarıyla hiç gözümüzün önünden gitmeyen Recep amcayı da, gene Ermenek faciası sonrasında oğlum yüzme de bilmiyordu ki maden su dolunca acaba ne yaptı diye soran madenci annesi Ayşe teyzeyi de biz asla unutmadık ve unutturmayacağız. Bize kömür lazım, sizin keyfiniz lazım değil diyen anlayışı buradan bir kez daha lanet olsun diyoruz. Daha fazla kar hırsıyla işçiyi köle gibi gören zihniyete lanet olsun diyoruz. Göz göre göre insanlar yaşamını kaybederken bu cinayetleri kaderle fıtrat diyerek normalleştirmeye çalışanlara lanet olsun diyoruz. Yüzlerce korumayla gezenler bize fıtrattan falan bahsetmesinler ya. Neyin fıtratı? Ben burada bir siyasetçi olarak değil sadece, bir madenci kızı olarak, hatta bir insan olarak gerçekten bu yaşanılanlardan utanç duyuyorum ve artık bu son olsun diyorum. Ama biliyoruz ki bu son olmayacak. Çünkü gerekli önlemler alınmadıkça, etkin soruşturulma yürütülmedikçe, yargı bağımsız olmadıkça, suçlular cezalandırılmadıkça, tüm bu süreçlerin baş sorumlusu olan siyasetçiler istifa etmedikçe, istifanın erdemli bir davranış olduğunun bilincinde olmadıkça, hayat birileri için normal de- devam ederken belirli bir küçük azınlık hariç insan hayatı bu kadar değersizleştirildikçe bu son olmayacak. Ucuz emek rejiminden vazgeçmedikçe, gerekli denetimler yapılmadıkça, kanunlar işletilmedikçe, kamu madenciliği yeniden aktif kılınmadıkça bu son olmayacak. Kısacası iktidar değişmedikçe bu katliamlar son olmayacak arkadaşlar. Önce iktidarın değişmesi gerekiyor. Evet, değerli basın mensupları, bizler şimdi arkadaşlarımızla, örgütümüzle birlikte tek tek kırk bir aileyi ziyaret edeceğiz. Bir kez daha onlara, yakınını yitirmiş olanlara başsağlığı, sabır ve dayanma gücü dileyeceğiz. Buradan yaşamını yitirmiş olan tüm maden şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz ve e, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Dedim ya, yani ailelerin acısı bitmeyecek, onu biliyoruz. Gidenler geri gelmeyecek, onu biliyoruz. Ama en azından yanlarında olup acılarını paylaşmak istiyoruz. Utanarak söylüyorum ama Dirilerin ölülerden daha önce çürüdüğü bir ülkede yaşıyoruz. Tekrar söylüyorum, dirilerin ölülerden daha önce çürüdüğü bir ülkede yaşıyoruz. Biz kadınlar savaşsız, sömürüsüz bir düzen istiyoruz. Biz kadınlar insan onuruna yaraşır şekillerde bir çalışma hayatı olsun istiyoruz. Biz kadınlar işçiye, emekçiye, madenciye reva görülen bu düzen bitsin istiyoruz. O yüzden örgütümüzle birlikte ve meclisimiz, yerel yönetimlerimiz hep birlikte ilk seçimlerden sonra bu düzeni değiştireceğiz. Andımız olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.